Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kaybettiklerinizin hayatınızda her şeyi sürekli kaybederseniz, mesela evinizde, iş yerinizde, kalemde ya da çantaydı, bunların kaybolmasını önlemek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte artık bir şeylerin daha kaybolmadığını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Kendinize geri gelmesini istediğiniz kişiyi nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 günlük bir süreçte kişi size geri gelecektir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Bunu yazdıktan sonra ikinizin evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. 20 günlük süreçte kişiyle aranız düzelir. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Bu şekilde yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, özel konularla ilgilenmemi isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.